Merhaba arkadaşlar. Bakın ben ödevimi yapıyorum. Ödevim güzel oluyor mu?
Şimdi hangi rengi boyuyorsun Yağmur?
Mor.
Mor. Mor rengini boyuyor Yağmur. Evet.
Sonra da arkadaşlar şuradaki etrafındaki kemerini boyayacağım.
Evet. Yağmur iki çalışması yapıyor.
Çünkü biz bir ve ikiyi öğrendik.
Evet. Yağmur'un renk renk kalemleri var. Bütün kalemlerini aldı Yağmur.
Bakın. Bakın böyle.
Evet. Yağmur şu anda boyamasını yapıyor. Öğretmeninin vermiş olduğu ödevlerini tamamlıyor.
Öğretmen her gün bir ödev veriyor bize.
Evet. Bakalım Yağmur hepsini boyadıktan sonra nasıl bir çalışma olacak?
Bakın, bakın arkadaşlarım, şimdiden çemberi bitirdim diye.
Evet. Şimdi de Yağmur
Çemberi bitirdim.
çevresini boyamaya başlıyor. Acaba çevresindeki renkleri hangi renklerle boyayacak?
Çevresinde kemerin. Şimdi hangi renk aldım? Bakın.
Turuncu.
Gördünüz mü arkadaşlarım?
Evet, şu anda Yağmur turuncu renkle boyama yapıyor.
Gerçi pek turuncu renk sayılmaz ama
Evet, turuncu bitti. Şimdi hangi rengi boyuyorsun Yağmur?
pembe.
Pembeye geçti Yağmur. Evet Yağmur, Yağmur'u izliyoruz.
Arkadaşlar bakın ödevime.
Evet, Yağmur'un ödevini şu anda biz görüyoruz. Yağmur renkleri boyuyor. Evet, şu anda Yağmur laciverti boyuyor.
Pembe bitti arkadaşlar. Laciverti boyuyorum.
Hı hı. Evet, şu anda Yağmur laciverti boyamasını yapıyor.
Sonra da sarının boyamasını yapacağım.
Bakalım Yağmur tüm renkleri boyadıktan sonra nasıl bir şey ortaya çıkacak? Evet, Yağmur taşırmadan boyamaya çalışıyor şu anda. Dairelerin dışına çıkmaya çalışıyor. Şimdi hangi renk aldın Yağmur? Kırmızı mı?
Kırmızıya yakın bir renk arkadaşlar.
Evet.
Şeker pembesi gibi bir şey. Bakın.
Evet.
Şeker pembesi gibi bir şey.
Şimdi diğer renge geçti Yağmur.
Diğer yerinde kırmızı.
Evet. Şimdi de kırmızı ile boyama yapıyor.
Şimdi sarı.
Evet, şimdi sarı.
Şimdi hangi renk sence?
Evet, bakalım Yağmur yeşille boyama yapıyor. Evet. Yeşil rengi kullanıyor şu anda. Evet, Yağmur bazen daireleri taşırıyor ama olsun, yine de idare ederiz. Evet, bakalım.
Evet.
Şimdi Yağmur hangi renkle boyama yapıyor?
Hmm. Şimdi gri.
Evet, gri ile boyama yapıyor.
Gri. Gri.
Daireyi taşırmadan yavaş yavaş dikkatlice boyamasını yapıyor Yağmur. Dairenin ortasında sarıya boyadı. Kaç tane boya yapılacak daire kaldı Yağmur? Bir say bakalım.
Ye, yedi. Yedi tane boyadım.
yedi, yedi tane boyadın. Aferin sana. Yarısını boyamışsın.
Sekiz tane de boyamadığım var.
Evet, sekiz tane de boyamadığı var. Evet, şu anda Yağmur renkli kalemlerini kullanarak dairelerini yavaş yavaş boyamaya devam ediyor.
Evet arkadaşlarım. Umarım beni yer katmayı unutmazsınız.
Evet, Yağmur'un videosuna like atmayı unutmazsınız. Kanalına da abone olmayı unutmazsınız.
Arkadaşlarım, boyamam çok güzel gidiyor.
Evet. Yağmur şu anda küçük dairelerini rengarenk renklere boyayarak devam ediyor. Çok az kaldı Yağmur'un
Çok az kaydı.
boyamasının bitmesine.
Evet. Çok az kaydı.
Yağmur şu anda kırmızı daire, daireyi kırmızı ile boyamasını yapıyor.
Şimdi yeşil yenge boyamamızı yapıyoruz.
Evet. Evet, şu anda Yağmur yeşil renkle dairesini boyuyor. Yağmurcuğum, sen boyama yapmayı çok mu seviyorsun?
Evet.
En çok hangi rengi seviyorsun?
Pembe ve mor.
Pembe ve moru seviyorsun.
Hı hı. Pembe. Sarıyı da seviyorum.
Evet, sarıyı da seviyor. Şu anda dairenin ortasını sarıyla boyuyor.
Her dairenin bu ortasını sarıya boyayacağım.
Evet.
Bakın arkadaşlar, bir tane sevdiğim renk var.
Evet. Şu anda mora geçti.
Arkadaşlar şimdi iki tane daha boyayacağız, bitecek.
Evet. Son iki tane kaldı.
Hı hı. Son iki, son iki, son iki. Son iki, son, son iki. Son iki, son iki, son iki.
Şimdi lacivert de boyama yapıyor ve daireleri Yağmur taşırmamaya dikkat ediyor. Siz de boyamanızı yaparken arkadaşlar, siz de ödevlerinizi taşırmadan yapın.
Evet arkadaşlarım. Çünkü taşıyorsak öğretmen size kızar.
Ö- yani ödeviniz güzel olmayabilir.
Evet, evet.
Evet, son dairesi kaldı Yağmur'un arkadaşlar.
Son daireyi de yeşil boyayacağım.
Yeşille boyuyor.
Ve bitti.
Evet, Yağmur'un boyama ödevi bitti arkadaşlar. Evet, bakın.
Bu tarafı da boyadım.
Evet, diğer tarafı da boyadı. Bir çalışmasını da yaptı. İki çalışmasını da yaptı. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar.
Beğenmeyi unutmayın ve yer katmayı da unutmayın.
Unutmayın. Unutmayın.
Sizleri çok seviyorum. Kalpler göndereyim ve öpüyorum. Bye bye.